yirmi altı Ekim İstanbul Yenikapı'da başlayan fuarımızın dördüncü günündeyiz. Hem yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı münasebetiyle hem fuar münasebetiyle bugün dolu dolu geçiriyoruz. Öncelikle, e, öncelikle tüm ülkemizin, tüm milletimizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Dördüncü günümüzde fuarda daha önce eğitimlerimize katılmış emlak sektöründe, daha öncesinde de iş hayatında e, başarılar göstermiş Osman Bey bugün iki ofisle birlikte Good Invest Gayrimenkul'e katılıyor. Hem Kayaşehir'de hem de Silivri'de e, iki şubesi Good Invest bünyesinde faaliyet göstermeye başlayacak. Bugün imza töreni için buradayız. Osman Bey e, iş hayatında gösterdiği başarısını emlak sektöründe Good Invest'in altyapısını kullanarak danışmanlarıyla birlikte bölgesine, hatta İstanbul'un tamamına ve Türkiye'de İstanbul'u tercih eden, o bölgeyi tercih eden müşterilerimize kaliteli bir hizmet sunacak. Değerinde ve zamanında mülk sahibi olmalarını hem arsa olsun hem konut olsun sağlayacak. Evet Osman Bey, öncelikle hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Farklı özel sektörde de çalıştınız, iş insanı olarak baktığınızda emlak sektörünü niçin tercih ettiniz?
Şöyle, ismim Osman. Uzun zamandan beri e, ithalat ihracat yapan bir firmada çalışıyorum. Kendi firma sahibiyim ve İstoç'la hizmet vermekteyiz. Gayrimenkul sektörüne girişim üç yıl öncesine dayanıyor. Arada bakmış olduğum, e, yapmış olduğum işle emlak sektörünü kıyasladığımda beni mutlu ettiğine ve insanların mutlu olduğunu gördüğüm vakitte ben bu işi yapmam gerektiğine inandım. yirmi beş yıllık iş hayatımdaki işimi bırakaraktan gayrimenkul sektörüne giriş yapmış oldum. Bu konuda da çok memnunum ve mutluyum. Ee, arkadaşlara, girişimci arkadaşlara eğer kafalarından böyle bir şey geçiyorsa yapabilir miyim, olabilir mi diye düşünenlere tek şey yapmaları için başlamaları gerektiğini tavsiye edebilirim.
E, emlak sektörünün potansiyelini gördünüz. Hem e, buradaki katma değeri hem de e, dünyevi açıdan kişilerin en değerli varlığı taşınmazların değerinde zamanında alınıp e, orada onları mutlu etme amacıyla adım attınız. Hayırlı olsun öncelikle. Baktığımızda İstanbul sadece Türkiye'nin değil dünyanın gözde şehri. Hem e, Türkiye'deki vatandaşlarımız açısından hem de dünyadaki yabancılar açısından gözde bir şehir. Özellikle İstanbul'un potansiyelinden bahsetmek isterseniz neler söylemek istersiniz?
Ee, sizin de belirttiğiniz gibi İstanbul gerçekten hani Türkiye'ye has bir şehir değil. Dünyanın e, gözünün üzerinde olan ve birçok milletten insanların gayrimenkul yatırımı yapmak isteyen arsa olabilir, e, daire olabilir, villa olabilir. Bu yönde tercih etmiş olduğu güzel bir şehir. Biz İstanbul'un Başakşehir ilçesindeyiz. Başakşehir'de e, yapmış olduğumuz hizmette şunu görüyoruz.
Emlak borsasını belirleyen yer Başakşehir. Emlak sektörünün kalbi Başakşehir. Hem yeni oluşumuyla ve e, hükümetimizin yeni projelere, büyük adımlara yön verdiği ve ilkleri denemiş olduğu ilçe olması hasebiyle Başakşehir'den başlamış olduk. İstanbul ve Başakşehir'den. Bence e, daha da ilerleyebilecek ve fırsatları her geçen gün farklı fırsatların önüne çıkartmış olduğu bir şehir ve ilçe diyebiliriz.
Evet, o İstanbul'un o muazzam emlak sektöründeki potansiyeli bizim sistem altyapısında, bizim eğitim sistemi başta olmak üzere sunacağımız imkanlarla daha etkin bir şekilde ekibinizle müşterilere hizmetine sunacaksınız. Araştırmacı bir ruha sahipsiniz. Özel sektörde karı ne getirir ne götürür bunu iyi biliyorsunuz. Ve yoğun bir süreçtir de araştırdığınızı biliyorum. Ee, o açıdan baktığımızda niçin Good Invest'i tercih ettiniz?
Şöyle e, yaklaşık yirmi beş yıldan beri ithalat ihracat yapıyorum. Ve yıl e, ülke dışında en az iki üç fuarı ziyaret ediyorum. Ülkede iki tane üç tane fuara katılımcı olarak katılıyoruz. Çok ciddi anlamda bir iş hacmimiz vardı. Fakat emlak sektörüne giriş yaptıktan sonra bu sektörün çok güzel cazibedar olduğunu gördüm. Fakat ben bu yolda tek başıma yürümek istemediğimi, bir ekibin yanımda olması gerektiğine inandım. Bu konuyla alakalı sağ olsun Halil Bey'in iki yıl önce Nevşehir'deki eğitim programına davet edildim. Ve o programdan sonra baktığımda şunu gördüm. İyi bir satıcıyım, iyi bir ilişkilerim var insanlarla. Fakat emlak sektöründe eğitim olmadan, altyapı olmadan katiyen ve katiyen ilerleme olamayacağını gördüm. Günlük kazançlar olabilir ama büyük oynamak isteyen, ileriye doğru gitmek isteyen herkesin bir yerden bir destek alması gerektiğine inandığım için bu süreçte de kimle yol almak istiyorum diye baktığımda, araştırdığımda altyapısı olaraktan eğitime, ciddi anlamda eğitime önem verdiklerini gördüğüm için sağ olsun Halil Bey'in e, YouTube'da birden çok konu üzerinde e, karşılıksız ve ücret istemeden eğitimlerine baktığımda ve doğruları söylediğini hissettiğimde dedim ki ben Good Invest'e yol almam gerekiyor. Ve bunun yanında, eğitimin yanında teknolojiyi de, günümüz çağı teknoloji çağı, teknolojiyi de sunduklarını gördüğüm için diğer rakip firmaların e, teknolojilerini ve altyapılarını da araştırdım. Arasındaki mukayeseye baktığımda e, açık ara önde gittiklerini gördüm ve bu sebepten dolayı canı yürekten söylüyorum, Good Invest'i iyi ki oldum diyorum. Teşekkür ediyorum kendilerine de.
Biz teşekkür ederiz. Bu e, güvenin bu şekilde belirtilmesi bizim hassasiyetimizi çok daha artıyor. Biz Ee, bize güvenip gelen brokerlarımızın, ofis sahiplerimizin ekibiyle birlikte, gayrimenkul danışmanlarıyla birlikte daha başarılı olması için elimizden gelenin fazlasını imkanlarla ofislere ve danışmanlarımıza sunacağımızdan ve özel sektörde onların başarılarını ve kazançlarını arttıracağımızdan emin olabilirsiniz. Hayırlı olsun Osman Bey, tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim. Hayırlı mübarek olsun inşallah.
Hayırlı olsun. Osman Bey, çok teşekkürler.